Darende doğumlu, yani bura doğumlu. Ee, ilkokulu, ortaokulu burada okuyan, öğretmen okulunu Sivas'ta okuyan, idarecilik yapan ve daha sonra da kendini ad, e, sanata adayan
Hı hı.
bir insan.
Peki Fikri Hocam, e, içeride muhteşem malzemeler var.
Evet.
İlk nasıl başladı? Yani bir sanat evi oluşturdun. İlk nasıl başladı bu fikir?
İlk zamanım vardı. Zamanımı değerlendirmek istedim. Hatta hatta e, daha emekli olmadan önce sanatla ilgili bir şeyler yapmaya çalıştım. Çalışıyordum. Sanata ilgi duydum. Gittikçe yeteneğimi